Değerli arkadaşlar, bu sene biliyorsunuz pandemi nedeniyle hiç açık öğretim sınavı yüz yüze yapılmadı. Tamamen online sınavlar şeklinde yapıldı. Artık birçoğunuz bu sınav sistemini öğrendiniz, ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ancak birkaç hususu özellikle ifade etmek istiyorum, sizlerin dikkat etmesi açısından. Açık öğretim ortaokulu ve açık öğretim lisesi sınavına girerken arkadaşlarımızın bazıları hatalar yapıyorlar. Bu hatalar nelerdir? Örneğin bilgisayardan girdiyseniz ekranı aşağı indirip başka bir şeye bakmaya çalışırsanız sınav anında sınavınız iptal olur. Yani bu sistemde başka bir ekrana geçtiğiniz için bunu otomatik olarak algılıyor ve sınavınız iptal oluyor. Buna özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Telefonlar için de hakeza öyle. Buna dikkat ediyorsunuz. Dikkat etmeniz de gerekiyor. Bu birinci husus. İkinci husus ise şu. Bazı arkadaşlarımız kendi sorularının fotoğraflarını çekiyorlar. Çeşitli sosyal medya mecralarında paylaşıyorlar. Her soruda kod var. Kodlar var. O kodların fotoğrafını attığınız zaman o sorunun hangi öğrenciye ait olduğu o kodlardan belli oluyor. Arkada kod var. Dolayısıyla kopya muamelesi oradan görebilirsiniz. Sınavınız o şekilde de iptal edilebilir. Peki şunu özellikle söyleyeyim. Biz bu sınavlarda başarılı olmak için ne yapmalıyız? Birinci husus, yani şeyler, çeşitli gruplar falan var ama yani ben daha çok öğrencinin çalışması taraftarıyım. Çünkü aynı zamanda biz bu sınavları verirken bilgi sahibi olursak da ileride de bu hayatımızda bizim için olumlu olur. Ama birçok arkadaşımız biraz daha kolaya kaçıyor. Çeşitli gruplardan yardımlaşıyorlar. Bunlarda da yakalandıkları zaman maalesef sıkıntılar oluyor. Telegram grupları ve benzeri gruplar var bu işi yapan. Hatta bazıları bunu tamamen şeye dönüştürmüşler. Bir parasal mecraya dönüştürmüşler. Onlara çok fazla itibar etmeyin. O işlere de girmenizi tavsiye etmiyorum. Bir eğitimci olarak buna tavsiye etmiyorum. Nasıl yapabiliriz peki? Özellikle çalışacak arkadaşlar için de söyleyeyim. Şunu yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Özellikle çıkmış soruları çözebilirsiniz. Açık Öğretim Lisesi sayfasında, web sitesi sayfasında, Açık Öğretim Ortaokulu sayfasında alt kısımda çıkmış geçmiş dönem sınav soruları var. O soruları indirerek hangi derslerden sınava girecekseniz o derslerin sorularını çözebilirsiniz. Bu da size bir antrenman olur.
Bu birinci yöntem, bir kısa yöntem olarak söylüyorum. Bir diğeri, hangi dersten sınava girecekseniz, hani o dersin kaynağını indirerek PDF'ini yine açık öğretim sayfasında var. Açık öğretim Ortaokul ve Lise sayfasında var. Kitapların PDF'leri. Onları indirerek onlardan çalışabilirsiniz. Çalıştıktan sonra çıkmış soruları da çözebilirsiniz. Çeşitli kaynaklar da var. Aynı zamanda kırtasiye ve benzeri yerlerde satılan kaynaklar da var. Onlardan da destek alabilirsiniz. Yani birçok hususu dile getirmek istiyorum ancak özellikle ortaokul ve lise sisteminin farklı olduğunu da yine burada söyleyeyim. Açık öğretim ortaokulu sistemi tamamen ders geçmeye dayalıdır. Yani her sınıfta 6 tane ders var ortaokulda. O dersi siz o dersten 45 alırsanız geçebiliyorsunuz. Aynı zamanda örnek veriyorum 6. sınıfta toplam 6 tane ders var. Ama sizin ortalamanız yüksek olduğunda 2 tane dersi sistem sizi geçiriyor. Ortaokulda sistem otomatik sizi 2 tane dersten geçirebiliyor. Ancak açık öğretim lisesi sistemine baktığımızda ise açık öğretim lisesi sistemi kredi sistemine dayalı. Burada karşınıza zorunlu dersler çıkıyor. Siz ders seçimi yaparken özellikle bu zorunlu derslere dikkat etmelisiniz. Çünkü o zorunlu derslerin hepsini ya hepsinden muaf olacaksınız veya o dersleri geçeceksiniz. Muaf olmanız için o zorunlu olan dersten en az 3 defa sınava girmeniz lazım. Sınava girdikten sonra muaf yazar karşısına. Bu tabi Türk Dili Edebiyatı dersi burada hariç. Türk Dili Edebiyatı dersinden her türlü en az 45 puan almak zorundasınız. Açık Öğretim Lisesi'nde en az 8 defa sınava girmek zorundasınız. Ve en az 170 krediyi toplamak zorundasınız Açık Öğretim Lisesi'nde. Bu krediyi topladığınızda mezun olursunuz. Burada takriben ne kadarlık bir süreyi kapsıyor diyelim. 2 yılı biraz daha geçebilir. Özellikle 18 yaşından üstü olanlar 2 yıl, 2,5 yıl civarında bu süreyi siz tamamlıyorsunuz. Çünkü dönem şartı var. Nasıl ki lise 4 yıldır. Burada her bir yıl iki döneme ayrılıyor. Topladığımızda 8 dönem yapıyor. Açık Öğretim Lisesi'nde de aynı şekilde toplamda 8 dönem sınava girmek zorundasınız. Yani 170 krediyi toplasanız dahi 8 dönemi beklemek zorundasınız. Özellikle bu dönemde Online sınavlara girenlerin çoğu çok fazla kredi topladılar. 35'er krediyle neredeyse herkes geçti ve 5 dönemde mezun olacak duruma geldiler. Ancak şu an mezuniyeti beklemek zorundalar. 3 dönem daha beklemek zorundalar. Yani neredeyse bir yıl bekleyecekler bunlar mezuniyeti. Çünkü 8 dönemi tamamlayamadılar. Yani bu haksızlık diyebilirler ancak böyle bir şey var, durum var. Yani siz toplasanız dahi krediyi 2-2,5 yıl öncesinden 2-2,5 yıl süreyi bekliyorsunuz her türlü. O kadar vakitte mezun oluyorsunuz. Peki şunu söyleyelim. Açık öğretim lisesini bitirdiğinizde siz üniversite sınavına girebiliyor musunuz? Veya okurken girebiliyor musunuz? Evet, açık öğretimde okurken üniversite sınavına girebilirsiniz. Bu da şu, genellikle 87 kredi ve üstü öğrenciler için, yani sınava girerken en az 3 dönem öncesinde, mesela diyelim ki önünüzde 3 tane sınav varsa siz o sınavlardan mezun olabilecek konuma geliyorsunuz 3 tane sınavda. Ona göre bir hesaplama yapılıyor. Siz o açık öğretimde okuduğunuz halde üniversite sınavına girebiliyorsunuz. Hatta gidip kazandığınızda mezun değilseniz dahi gidip kayıt yapabiliyorsunuz. Üniversiteler 31 Aralık'a kadar siz yazın gidip kayıt yapıyorsunuz. 31 Aralık'a kadar size süre veriyor. Diyor ki 31 Aralık'a kadar bana diplomanı getir. Ben o diplomanı kabul edeyim. Bu da YÖK'ün kararı. Bu şekilde bir uygulama var. Yani bu şekilde birçok öğrencimiz de, üniversiteyi kazanan öğrencilerimiz de oldu. Bunlar üniversiteye gittiler, yerleştiler. Hatta Aralık'ta genellikle Ocak ayından önce sınav yapılır. Onun da sebebi üniversitelerin öğrencileri almasıdır. Açık öğretim öğrencilerini almasıdır. Yani açık öğretim önceden sınavı yapar. Ocak ayı olmadan da sonucunu açıklar. Oradaki neden de o. Şu an özellikle açık öğretim sisteminde okumak isteyen çok sayıda öğrenci var. Özellikle çok iyi liselerde okuyan öğrencilerin bazıları da açık öğretimde okumak istiyor. Bunun da sebebi şu. Çünkü 11. sınıfta, 12. sınıfta öğrenci okulda daha fazla vakit geçirmek istemiyor. Onun için açık öğretimde okumak istiyor. Sadece sınavlarına girecek. 11. sınıfta, 12. sınıfta çok zorunlu ders de yok. Yani size şöyle size söyleyeyim, size dönem aldığınız için 5. 6. dönem, 7. ve 8. dönemde zorunlu çok fazla sayıda ders yok. Mesela 5. 6. 7. 8. dönem derslerinde genellikle şunlar var. Türk Dili Edebiyatı, İngilizce, din kültürü, yanında inkılap dersleri falan. Bu dersler var. Bunun dışında başka ders yok.
Her dönemde 4 tane ders falan kalıyor orada. Dolayısıyla bu öğrencilerin çoğu zaten lisede kredi toplamışlar. Burada da sadece 4 tane dersten, her dönem 4 tane dersten sınava giriyor. Bu her türlü bu derslerden başarılı olacaklar. Okula çok vakit ayırmadan, hiç vakit ayırmadan daha doğrusu bu öğrenciler çok iyi bir şekilde çalışıyorlar. Hatta iyi dershanelere gidiyorlar. Türkiye'nin çok iyi üniversitelerine kazanarak da gidiyorlar. Çok iyi liselerden gelen öğrenciler var bu şekilde. Yani açık öğretim sistemini özellikle çalışan insanlar için çok faydalı görüyorum. Hatta öğrencilerin bazıları, lisede okuyan öğrencilerin bazıları için de çok faydalı görüyorum. Çünkü gidip iyi bir meslek edinirken aynı zamanda eğitim öğretiminize de devam edebiliyorsunuz. Ve lisede siz aynı zamanda diğer öğrenciler okulu bitirdiğinde, lisede sizin yaşıtlarınız liseyi bitirdiğinde siz de onlarla beraber bitirebilirsiniz. Ve okula gidemeyen insanlar için de çok büyük bir fırsat. Hatta şöyle söyleyeyim, hiç okula gidemeyen bir insan halk eğitim merkezlerinden gidiyor, okuma yazma belgesi alıyor birinci kademe. İkinci kademesini alıyor. Toplam bu ikisi 6 ay sürüyor. 4 yıllık eğitime tekabül ediyor. Sonra ortaokula devam ediyor. Ortaokul, bir kişinin ortaokulu, açık ortaokulu bitirmesi için 1,5 yıllık vakti alıyor. Yani burada da hesaplarsak 2 yıl oldu. 2,5 yılda da liseyi bitirebiliyor. Toplam kısacası şöyle söyleyeyim. Hiç okuma yazma bilmeyen bir insan 4,5 yılda lise mezunu olabilir ve üniversiteye gidebilir. Tabii bu 14 yaşından büyük olanlar için ya da 18 yaşından büyük olanlar için konuşuyorum. Çünkü 14 yaşından küçük olan biri okuma yazma kursuna katılamaz. Çünkü o insanların zaten eğitim öğretimde olması gerekiyor. Bu konuda özellikle açık öğretimi bir fırsat olarak görelim. Şu an Türkiye'de çok iyi örnekleri var. Açık öğretimden mezun olup, ortaokuldan mezun olup, lisesinden mezun olup, Türkiye'de çok iyi noktalarda olan eğitimli insanlar var. Bu insanlar çok iyi üniversitelerde okudular ve çok iyi noktalara da geldiler. Yani çeşitli vakitler olursa, vaktimiz olursa bazı örnekleri de sizlere aktarmak isterim. İnşallah faydalı olmuştur. Teşekkür ediyorum.